sekiz. Nasıl yayıncı olacak?
Hangisine gireyim, B mi C mi?
Hayır adam.
Aa,
Merhaba arkadaşlar. Bizimle oynamak isteyenler şimdi kodu vereceğiz. Dur. Şunu küçültelim oğlum bir dakika.
Ya geldiniz ya, Allah Allah.
Bir dakika şunu bir küçültelim. Dur.
Yok ama benim kafam.
Bir dur.
Geliyor.
La ilahe illallah. Bekle yahu. Hı? Bir gelsin arkadaşlar. Az bekle. Şuraya bakacağım bak. Şurası gelmesi lazım birkaç kişi, tamam mı? Gelince kod vereceğim.
Anlıyorum.
Tamam.
sıfır iki doksan üç. Biri geldi.
Dur da gelsinler.
Sen bekle biraz daha. Herkes gelsin öyle vereceğiz içeri şifreyi. Şimdi çık oradan.
Yok, şifre şu an gözüküyor. Giriyorlar, bekliyor.
Biri girmiş.
Gelenler giriyor işte.
Ama kimse yoktu ki, daha iki kişi.
Tamam.
Bizimle oynamak isteyenler şifreden girebilirsiniz arkadaşlar. Ama
Tamam. Takımda olana kadar bekleyeceğiz diyor işte.
tamam hadi takım dolana kadar bekliyoruz. Bu şey mi acaba? O Sena Nur mu biri vardı, o mu acaba?
Hayır oğlum, bizim ikiden beni yediğimiz kişiler vardı ya o.
Abi ne ara başladınız? Elif, Elif geldin mi şeye yayına? Sen misin?
Ha. Elif.
Ha Elif şimdi geldi, tamam.
Elif bu değil sanırım.
<laughs> Hoş geldin.
Ee, öyle bekliyor. El sallıyor.
Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Son bir kişi de gelsin, Mert'le oynayın.
Ben niye bez takıyorum?
Sen de yazıları oku.
Merhaba.
Okuyorum.
Merhabanıza merhaba.
Diyor ki ben mor olanım diyor.
Ha beni daha iyi.
Elif. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Deli.
Hazır verin, başlayalım.
Taşınırken uçuyorum.
Hadi bakalım.
O çıkarız.
Evet, gördük, mor olan sensin. Elif mor olan.
Ne yapacağız? Ben üstümü değiştireceğim.
Yani birlikte bosslara falan girelim. Konuş arkadaşlarla.
Tamam ben şeye gideceğim. Bu ne? Niye bez var benim altımda? Koltuğu oldu. Niç koltuğu. Neyse.
Dört kişi. Dört kişi var şu an. Evet arkadaşlar.
Çok
Evet. Hadi yorumları okuyalım o zaman.
Okuma. Ne yapayım? Okuma. Arkasındaki şeyi bile altın yaptı. Elimiz bile altın oldu. Oldu.
Evet arkadaşlar, son hazırlıkları yapın. Boss'a gidelim.
Ha, ben yaptım. Her yerim altın. Ne boss'una? Kaplumbağa boss'una gidelim.
Yani sıra sıra gidelim bakalım.
İlk kaplumbağa. Ben girdim. Gelin buraya.
Biri diyor ki benimle sarıl diyor.
Ne?
Elif diyor ki benimle sarıl.
Paraları sonra. Bir gidelim de boss'a. Ondan sonra sarılırım. Nasıl alacaksın artık?
Vay.
Aa,
Ben
geldim. Elif nerede?
İnternet gitmedi. Reklam geldiğinde durduruyoruz ki. Şimdi girmeyelim diye. Reklam olan yerde durduruyoruz.
Kim açtı bunu? Ben gidiyorum. Bodoslama gidiyorum.
Gelin arkadaşlar.
Boss'a gidiyorum ben. Biri öldü mü orada? Evet. Gitti. Abi artık sıralaştım ya. Oğlum ne ara geldi? Bana geliyor. Allah. Bana da. Sen gel. Arı.
Bir kere sarılalım diyor. Nereye anlamamış beklesene.
Ne? Sen git. Budur Elif ya.
Hadi sarılacaksak sarılın. Nerede bizim?
Ama sarılmıyor, gitti herhalde. Ha, bu da kız olan. Burada bir tane kız var. Ama biz bu
Aynen orada
harbi. Yani. Bana gelin. Size geliyor. Kıpırdamayın.
Bizim diğeri nerede? Gitti.
Nerede? Dört kişi. Ölmüş herhalde. Allah! Vurdu. Bana gelmek böyle dursun, bana gelmez. Nereye? Adamın üstüne düş. Saldırın. Hı. Adam ışınlandı. Ben gidiyorum. Anahtar bende, hiç kimse kurtarmasın. Ben gidiyorum. Diğer boss'a gidelim. Bu çok kolaydı. Çöl boss'una gidelim şimdi. Zorluğu görürüz. Ne o? Uçtu.
Ama gelip orada.
Abi. Gel. Gel. Ya böyle uçuyor abi ya.
Sarılmak istiyor mu istemiyor mu anlamadım.
Harbi. İstiyor mu istemiyor mu sen de bir git ya. Elif. Sen niye hala orada? Çöle gidelim. Buradan sonra çöl geliyor. Elif.
Ha, dördüncü bu.
Dördüncü, dördüncü ben. Şimdi bir zorluğu görürüz. Elif gidiyor. Işınlanıyor kendisi.
Elif sarılalım diyor ama beklediğimizde sarılmıyor.
Beklediğimizde gelmiyor ki. Yanıma gelmiyor. Ben süreceğim.
Tamam hazır boss yok mu? Sarılın. Yine sarılın.
İneyim tamam. Gel.
Küstü.
Uçtu.
Yok oldu.
Yok ben bununla gitmem hayatta. Beni bu aşağı falan atıyor. Nereye gittiyseniz ben başka bir yere gidiyorum.
Elif yok oldu.
Ben, ben boss'a gidiyorum ya. Ne, ne haliniz varsa görün. Ben boss'a gidiyorum. Boss nerede? Boss nerede? Nereye gidiyorsun? Drift drift. Aa. Doğru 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 doğru. Drift atma. Drift atınca atmıyor.
Başkalarını tekrar almak için baştan mı uğraştırman lazım?
Evet. Ama şimdi hiç uğraşamam. Oyundan çık falan. Oyundan çık. Hop. Tamam gidelim şimdi. Zaten haritayı biliyorum. Harita şöyle. Haritayı biliyorum ama bazen de biliyor. Bu ne, her yer toz, hiçbir şey yok. Önümüze yere Çıkabilir. Aa çıktı. Böyle buradan gideceğiz. Hay. Burada var. Buradan gel. Ne oluyor dedim. Doğru mu gidiyorum? Bilmiyorum ki. Buradan gideceğiz. Geldik. Birazdan geliriz. Ha geldik. Orada bir şey gördüm. Bo gelin. Elif gel. Elif gelmedi. Hadi öldürelim.
Okey. Şu an iki kişi öldüğü için baştan kuruluyorlar da.
He, baştan kurun.
Hiçbir yapmamız istemiyor yani.
Hiç uğraşamam.
Çift gir yapmıyorsunuz. Oyun başlarında geçiyor özelliği ya, ana sayfaya geliyor. Oraya yazılıyor. Ana sayfaya geçiyor, orada
Helal. Bana geliyor ama bu. Alamam.
Hadi yeme öldür boş ver.
Aa!
Uğraşmıyor.
Ölüyorum. Elif, Elif var. Reklam izlerim. Bana, bana, ne oluyor ya?
Geri git geri git. Bak.
Nerede? Yayın yok. Ha.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Oyunda kim var? Gelebildi mi herkes?
Herkes gelemedi. Bir kişi var yanımda.
Arkadaşlar tekrardan şey yapalım. Gelsin arkadaşlar. Evet evet ben.
Hayır.
Ver hadi, arkadaşlarla oynamak için zaten şey yaptık. Gel bakalım. Elif burada mısın Elif?
Yayın o yüzden açtım zaten.
Elif adam. Oynayacağız şimdi, kod vereceğim arkadaşlar. Kodu alanlar ilk kim yazarsa kodu o gelecek. Şeye dön, ana sayfaya dön. Ver bana.
Bırak ama sayfaya dön.
Tamam ver bana onu. Ver biraz ben oynayayım onlarla ver.
Dön. Dön ya.
Evet arkadaşlar geldim. Sesini kısayım şunu. Hadi şimdi kod yerine gideceğim, tamam mı?
Sen tek gidersin.
Ana ekrana geri dön. Geliyorum, bekle. İlk kodu kim yazarsa o gelecek. Ee, üç kişi mi geliyor? Üç kişilik kontenjan var. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ayağım çok acıdı benim. Evet, bir yere gidiyorduk ha, şuraya. Kodu söylüyorum arkadaşlar. Geliyorum. Hazır mısınız? sekiz yüz on yedi yirmi sekiz. İlk yazan gelsin.
Ondan sonra bana ver.
Hadi üç kişilik yerimiz var. Kim gelmek istiyorsa gelsin. Sonra oynayalım, edelim. Kim istiyorsa o gelsin. <laughs> Ha, hoş geldiniz arkadaşlar. Zar kafa. <laughs> Hoş geldiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Hazır deyin.
Bir az çekilir misin yanımdan yahu? Sıkıştık buralara ulan.
Ne var mı?
Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne yapmamızı istersiniz? Aa, senin yarın doğum günün mü? otuz bir, otuzdan mı çıkıyor bu, bu ay? Happy birthday to you. Yozgatlı kız. Arkadaşlar hadi gidelim bir iş yapalım, bir şey yapalım. Nereye gidelim? Ha bu sol toplarını kim yollaya buraya? Kim geldi bu arada oyuna? Ben geldim diye yazsanıza. Giremedin mi Elif? <laughs> Elif şansına ne diyeyim Elif, niye giremedin? Aha. Gidiyoruz.
Beni alsalar.
Bastırma lo, dur.
Öyle basınca daha hızlı gidiyorsun.
Ben yavaş gideyim, ne olacak sanki? Yuhu. Tamam, bir on on beş dakika oynayalım arkadaşlarla, sonra sizi alacağım arkadaşlar. Durun. Şimdi ama biz buraya çıkamıyoruz ki ya. Durun, nereden çıkaydık biz buraya? Bir tente var ya buraya bir yere. Tente nerede ha? Tente.
Alıyorum ben.
Duştu. Bak şimdi şu tarafa doğru döner misin ayı? Bakma bana. Aa, yapamadım. Allah kahretmesin, yapamadım. Arkadaşlar şu tepede görev var. Oraya gitmemiz lazım.
Diğer şeyden.
Hadi hadi. Aa, git.
Kırmızı şeyden.
Hani kırmızı şey ha, bu değil miydi? Ha, yanlıştan mı zıplıyordum?
Hı?
Hay Allah'ım ya Rabbim. Hangisine zıplayacağım? Şuraya mı şuraya mı? Evet. Bir, iki. Olmuyor işte ya. Yapamıyorum ben ya.
Sen git. Nereye oturuyorsun?
Neyse şuradan çıkacağım arkadaşlar. Sen git dersini yap oğul, sen git. Ders daha oncalık hadi.
Ha buraya da atla, atlayamadıysan ne diyeyim?
Ona bakarken işte yazıya bakıyordum da düştüm altına. Oğul oğul bir oğul dur. Aa, düşüyor.
Onun için diyorum ki.
Geriden.
Al beni diyorsun da nasıl alam seni? Nasıl alam seni?
Geriden.
Niye geri döneyim ya? Aa.
Yapamadın.
Kız atlıyordum da üstüne. Kafamı karıştırıyor ya.
Veremedi. Ver.
La ilahe illallah ya.
Yetenek işi gör.
Derslerinizi bitirin arkadaşlar, yarın okul var. Biz de ödevlerimizi bitirdik, geçtik canlı yayın karşısına. Sizden oyun oynayırız. Başka işimiz yok.
Senin bir evi, evin oraya getireyim de.
Ama misafirim var arkadaşlar. Ha böyle bir on on beş dakika oynayalım.
Ay sarılırız be. Dur. <laughs>
Yo sarıl, sarılmak istiyor ama kendi sarılmıyor. Seni eve götüreyim de ben.
Evet. Ee, şimdi birazdan gelecek Elif Ada. Şu anda yok burada. Canlı yayında olanlar yayını beğenin be. Bir like atın o üstten. Üst tarafa sayı olan yer var ya, oraya tıklıyorsunuz. Parmak beğeni işaretine tıklayın.
Seni bir ben çıkarayım da. Ondan sonra vereceğim sana.
Toplarız. Koca ayının evine gireriz. Şu an buradayız. Bir dahaki oyunda koca ayının evine gireceğiz. Beğeni atın arkadaşlar. Üst taraftan beğenebilirsiniz.
Biri aşağı atladı. Biri aşağı atladı.
Biri niye aşağı atladı? <laughs> Bence düşmüştür.
Düştü bence de.
Neden Elif Ada? Sıkıntı yok.
Kim bastı? Tam da geçiyordum rekoru.
Kim düşürdü bizi be? Ha, başka bir yere mi geçiyoruz? Aa, aldı le bizi oradan.
Dövüyorlar seni.
Dövme lan. Ne vuruyorsun? İnek Şaban Dedo gibi. Eşoğlu eşek. <laughs> Vur vur vur. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi hep üç kişiyiz değil mi? Tamam, kota dolmuş. Bir dakika. Koca ayının evine gidelim. Saklambaç mı? Saklambaç mı oynayalım? Tamam, ben sayayım. Siz şey edin dur. Ya buradan yüzümü kapatayım ben de bir şeyler. Neydi o? Hani? Aa, o bende yok. Var mı?
Var.
Hani dur. Durun gözümü kapat. Aha orada. Gözümü kapatayım, siz saklanın. Hadi bakayım.
Ama bu süreli
Hadi saklanın, koşun. Çabuk saklan. Bak işik açıldı gelirim. Aha.
açıldı.
Şimdi bulacağım sizi oğa göre. Ha buraya sanki birini gördüm. Ha o yerden değil. <laughs> Biri de ağaç oldu da sanki. Dur bakayım. Gördüm sizi oğul. Çin ya. <laughs> Dur ha buraya da biri vardı ama şekil değişmediyse.
Bu. Az önceki.
Burada mı? Aha buldum seni. <laughs> Yine sayacağım arkadaşlar, saklanın hadi. Çabuk saklanın. Koşun. Gidin hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saklandınız mı? Saklanmayan ebe ha oğa göre. Ha ne dule? Ula harbiden saklandı. Ula nereye bulacağım? Bu değil. Bakayım böyle sağıma soluma oynayan bir şey var mı?
Şu ağaç orada yoktu.
Sen misin ula? Yok odu. Değildi. Ayıcık sen misin? Ay ne güzel saklandınız. Bulamayarım sizi. Aha buraya bir şey var. Nedir bu? Etiket.
O gerçek.
Karşıya mı geçtiler acaba?
Oh kafasını. <laughs> Ulan nereye gittiniz? Uuu bulamayırımları. Yoksa buraya mı girdiniz? Buraya da girince altın ayı oluyorum. Bak şimdi hop çıkıyorum değişik. Yoksa altın mıyım?
Hayır.
Aa, altınmışım zaten.
Çöle gir. Bakmadın ki çöle.
Neden? Çölün içinde misiniz arkadaşlar? Ona göre gireceğim.
Çöle bakmadın mı? Yukarısı var. Ver. Çölün içine bile girmedin.
He, yoksa buradalar mı?
<clears throat> Burada olabilirler.
Yok canım, burada değiller ya.
Burada niye ağaç var? Neyse.
Abi evin orada diyor bebek yok. Baksana bir.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Evin?
Evin oraya değil bebek yok. Arkadaşlar görüyor musunuzlar ya? Ben <laughs> göremiyorum.
Ben bir yere gidecektim ya, kafam karıştı. Buldum.
Aha bir tane gördük. Ciddi oradan. O yana gitsene.
Hayır, ben buradan gideceğim.
Buraya mı girdi?
Sen buraya bul.
İyi de burada değiller ki.
Burada olabilirler.
Aha buraya biri girdi sanki. Bir renkli bir şey gördüm arkasından. Nereye gitti o? Yoksa kaçtı buradan belki de. Aha bir şey gördüm oraya. Seni ciddi kurnaz. Bekle beni geliyorum. Gitme bir yere dur. Gelin gelin gelin. Dur lan.
Kaçıyor.
Ula kaçma lan. Nereye gitti? Aha da. <laughs> Gel lan buraya. Şit şit şit. La vuramıyorum Ali.
Tersten git.
Ula dur. La at oldu. <laughs> Yakaladım seni. Başka diğer arkadaş nerede? Arkasında rengarenk ışık bırakan nerede? Sen miydin o bakayım? Yok bu değil. Vurma bana bak döverim seni ha. Beni sinirlendirme dur. Kızlar kafa. Aha oraya biri var. Ha oraya biri var ciddi. Dur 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 geliyorum. <laughs> Ula dur gitme. Oh kafamı vurdum. Ula ula ula. Ee, nereye gitti? Evin içine mi girdi? Yok. Aha dur. Düşün düşün düşün. Gel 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 buraya. Sanki yerden yüksek oynayak arkadaşlar. Lan niye attın beni oraya? Vuramadım. Aha vurdum. <laughs> Yakaladım seni dostum.
Oğlum.
Nereye kaçıyorsun? Sobeleme yeri yok ha. Sadece bulmak var. Duydunuz mu lan? Düşün düşün. Evet arkadaşlar şimdi yeniden bir şey açacağım. Gelmek isteyenler gelsin. Vurma ulan dur ya. Aa duramadı. Size teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şöyle bir öpücük atıyorum size. Evet gelmek isteyenler şimdi şifre vereceğim. Gelin bakalım hadi. Ay bir dakika.
Evet arkadaşlar. Oynamak isteyen var mı? Ona göre çıkacağım. Efendim. Evet arkadaşlar, isterseniz kapatalım. Niye girdin hemen buraya ya? Ha bu şu anda işleri. Saat akşam on dokuz sıfır sıfıra tekrar yayına geleceğim. Tekrar oynarız arkadaşlar. Misafirim var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Durun ha, buradan size bir şey atacağım. Durun durun durun. Görüşmek üzere.
Çiçek. Çiçek dağıt.
Saat akşam.